Hoş geldiniz. Bugün bize zarar verecek ve hayır demeyi bilmemiz gereken sekiz farklı insan türünü konuşacağız. Bu kişilerden bazıları isteyerek, kimileri de istemediği halde düşüncesizliklerinden ötürü dolaylı yoldan bize zarar veriyorlar. Ve bu noktada niyetlerinin de bir önemi kalmıyor. Çünkü iki grubun da verdiği zarar aynı. Bu yüzden de aramıza mesafe koymamız gereken kişiliklerdir. Başlamadan önce eğer bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Uzatmadan başlıyorum. bir. Manipülatörler. Bu insanlar başkalarının duygularını ve düşüncelerini kendi çıkarları için kullanma konusunda oldukça ustadırlar. Sıklıkla akıl oyunları yaparak suçluluk hissettirirler. Bu yüzden bu davranışları gördüğümüz vakit bu bir kırmızı bayraktır. Manipülatörler büyük çoğunlukla bu oyunları kasıtlı yaparlar. Bu özellikleriyle de art niyetliler kategorisindedir. Öte yandan yaptıklarının farkında olmayan manipülatif kişiler de var. Fakat bu kişiler de bize zararı dokundukları için aynı duruşu sergilemek durumundayız. Eğer birisi sürekli sizi kendi isteklerine yönlendirmeye çalışıyorsa bu durum bir noktada maddi veya manevi olarak sizi er ya da geç etkiler. Bu tür insanlara hayır demek kendi sınırlarımızı korumanın en iyi yoludur. iki. Sürekli şikayet edenler. Bu kişiler hayatlarındaki her durumdan şikayet eder ve bu karamsarlığı çevrelerine de yayarlar. Pozitif düşünceye ve olumlu bir atmosfere ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde bu tür insanların varlığı sadece moralimizi bozuyor ve bu kişiler pesimist olmayı kendi seçen bireyler değil. Geçmiş yaşantılarından ötürü tahammül kotaları dolmuş kişiler. Bu yüzden de çöküşteler ve sihirli bir elin kendisine dokunup onu depresyondan çıkartacak, ona mucizevi sözler söyleyecek kişiler arıyorlar. Fakat herkes sadece bir kişilik yük taşıyabilir. O da kendi kahrımızı çekmek için. Dertleşmek isteyen modu düşük arkadaşlarımız için elbette neşelendirme çabalarımız olacak. Ama her buluştuğunuzda sadece felaket tellallığı yapan birisi varsa o kişi kurtarılamaz. Sadece durduk yere içimizi karartırlar. Bu kişiler tam bir enerji vampirleridir. İçinizde bir heves bırakmazlar. Herkesi kendi düşük modu olan dibe çekmeye çalışır ve bunu size zarar vermek için kasıtlı olarak yapmıyorlar. Bu kişilerin beyninin çalıştığı rezonans aralığı bu. O yüzden kendi zihinlerinde tutsaklar. Bundan dolayı sürekli onun derdini çözmeniz için onun hayatını değiştirecek bir akıl vermenizi bekliyorlar. Bu kişilerle olan samimiyetinizden ötürü size nazınızı geçirebilmeye devam ederse üzüm üzüme baka baka kararır ve zamanla siz de ona dönüşürsünüz. Dolayısıyla bu kişilerle zaman geçirirken kendinizi kötü hissediyorsanız hayır demek kendi mental sağlığınızı korumak açısından elzem bir hareket. üç. Sömürenler. Bu insanlar ilişkilerinde genellikle tek taraflı çıkar elde edenlerdir. Onlar sizin zamanınızı, enerjinizi ve hatta kaynaklarınızı kendi lehlerine kullanırken karşılığında hiçbir şey vermezler. Arkadaşlık veya ilişki arayışında denge aramak önemli fakat bu kişiler sadece almayı tercih ederler ve sadece alacağı bir şeyler varsa iletişime geçerler. Sizden alacağını alabilirse de uzun bir süre ortalıkta görünmezler. O ortadan kayboldukları sürede de başka kişilerden başka menfaatler arama peşindedirler. Onların beyninde yakınlık kurduğu herkes ayrı bir kategoridedir. Bu kişinin hayatındaki her bir kişi onun gözünde farklı bir ihtiyacını gidermek için bulunur. Bazı kişileri sadece maddi kategoride görür, Bazılarını da sadece bağlantılarını, elinin kolunun uzun olmasını değerlendirmek ister. Bu kişilerin hayatında herkes o kişi için sadece kullanışlıdır. Herkesten farklı bir şeyler alarak tamamlanmaya çalışırlar. Bu yüzden onların bu sömürücü tutumlarına karşı hayır demek kendimizi korumanın tek yolu. dört. Eleştirmenler. Bu kişiler takıntılı bir şekilde sürekli birilerinin açıklarını arayıp patavatsızca yüzüne vurup eleştiren insanlardır. Onlar yaptığınız her şeyi sorgulamaya eğilimindedirler ve çoğu zaman yapıcı bir eleştiri yerine sadece olumsuz yorumlar yaparlar. Yaptığı şakalar bile sürekli birilerine sataşma ve küçük düşürme üzerinedir. Bundan keyif alırlar. Sürekli eleştiriler düzenli bir telkin niteliğinde oldukları için öz saygımızı zedeler ve kendimizi yetersiz hissetmemize neden olabilir. Çünkü düzenli olarak kendi benliğimizi sorgulamaya açıyorlar. Bu yüzden bu tür insanlarla iletişimde dikkatli olmalı ve gerekirse onlara hayır demeliyiz. Kendi değerimizi bilmek ve korumak taviz verilebilecek bir tutum değildir. beş. Sınır tanımayanlar. Bu kişiler hayatlarına aldıkları herkesle el ense olmaya çalışırlar. Elleri kolları hiç rahat durmaz. Samimiyet ayağına illa dokunarak, yaslanarak, sizi küçük düşürerek size üstünlüklerini kanıtlamaya çalışırlar. Ve bunu da yersiz bir sırıtışla destekleyerek yaparlar ki ciddiye alıp kendisini tersleyip uyarmayın diye. Bu insanlar özel alanınıza ve mahremiyetinize saygı göstermezler. Daha başta ses etmediğiniz noktada da elinizi verip kolunuzu kaptırırsınız. Kendi net sınırlarımızı belirlemek, daha da önemlisi bu art niyetli kişilere bunu belli etmek zorundayız. altı. Kendini kandıranlar. Bu kişiler genellikle gerçeklikten uzaklaşarak hayal dünyalarında yaşarlar. Kendi inançlarına, düşüncelerine ya da hayat görüşlerine sıkı sıkıya bağlı kalırlar ve başkalarını da bu dünyalarına çekmeye çalışabilirler. Bu tür insanlar genellikle çevresindekileri yanıltıcı söylemleriyle etkilemeye çalışır. Bu yüzden onların sanrısal görüşlerine kapılmamak için hayır demek yanlış kişilerle yakınlıklar kurmamıza engel olacaktır. yedi. Drama kralları, kraliçeleri. Bu kategoridekiler ikinci maddedeki sözünü ettiğimiz sürekli şikayet edenlerin masum olmayan versiyonlarıdır. Sitemleri kasıtlıdır. İlgi delisi, art niyetli kategorisindeler. Bu kişiler hayatlarında sürekli bir kaos ve drama yaratmayı tercih ederler. Her zaman bir sorunları vardır ve bu sorunları çözmekten ziyade başkalarını bu sorunların içine çekmekte daha istekli olurlar. Hatırlayın, ikinci maddedekiler gerçekten sorunlarını çözdürmek amaçlı yapıyorlardı bunu. Bu dramacı kişilikler ise dikkat çekmek ve empati toplamak için sıkça bu tür davranışlar sergilerler. Bu tür insanlar genellikle çevresindekilere şikayet ederek duygusal bir yük bindirir ve bu yük zamanla sizi de etkilemeye başlar. Tam bir böbrek üstü bezi katilleridir. Böbrekleriniz bu kişileri gördüğü vakit eyvah başlıyoruz yine kortizol maratonuna diyor.
Oh shit.
Here we go again.
Size bindirdikleri stres ikinci maddedekilerle eşittir. Bu durumda onların dramalarının bir parçası olmak yerine duygusal sınırlarınızı korumak ve masaya yeni bir drama getirdiklerinde hayır demek bizim akıl sağlığımızı koruyup zamanla depresif bir kişiliğe dönüşmememiz için önemli bir faktör. sekiz. Kendini üstün görenler. Bu kişiler diğerlerine karşı sürekli olarak kendilerini daha iyi, daha akıllı veya daha yetenekli gösterme çabası içindedir. Böbürlenme delisidirler. Onlar başkalarının başarılarını küçümseyip hep kendi başarılarını öne çıkartırlar. Bu nedenle sizin başarılarınızı ya da duygularınızı göz ardı edebilirler. Kendini üstün gören biriyle iletişim kurarken sürekli bir yarış içindeymişsiniz gibi hissedersiniz ve bu gergin ortamı da bu kişiler yaratıyor. Ortam buz kesiyor. Böyle bir ortamda sağlıklı ilişkiler kurmak mümkün değil. Ya bu tür insanlar genellikle senin bu konudaki fikrini sonuna kadar dinlememe gerek yok, benim fikrim daha doğru modundalar. Bunu söylemelerine gerek yok, zaten yaşatıyorlar. Bu durum sizi irrite edip sinirlerinizle oynayabilir. Zaten bu davranışları küçüklükten beri gelişen parçalanmış özgüvenlerinden ileri geldiği için bu kişilere hayır dediğinizde size diş geçiremediklerini görünce özgüvenleri daha da parçalanır ve psikolojik savaşı kazanmış olursunuz. Sonuç olarak bu sekiz insan türüyle karşılaştığınızda kendinize ve ruh halinize öncelik vermek için hayır demekten çekinmeyin. Çünkü doğru noktalarda sınırlar koymak genel yaşam kalitemizi arttıracak. Eğer bu kanala abone değilseniz abone olursanız bana oldukça destek vermiş olursunuz. Böyle videoları sizler için yapmaya devam ederim. Yaptığınız her bir yorum nokta yazıp enterlasanız bile beni algoritma ile ana sayfaya çıkartabilmeye yetiyor. Kanalımda bu tarz pek çok video mevcut. İlginizi çekerse beklerim.